Öğrencileri elli yıl sonra öğretmenleriyle buluştu. Kerkük'te Adalet İlkokulu'ndan bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz yetmiş yılları arasında mezun olan bir grup yıllar sonra aynı okulda bir araya geldi. Dönemin ilkokul öğretmeni Celal Vindi ile buluşan okul arkadaşları yıllar önce mezun oldukları ilkokulun önünde hasret giderdi.
Bugün e, bu olan arkadaşlar toplandık. E, bizim bu hocaların çok bir yani bize emeği geçmiş, çok e, şeyler yapmış, çalışmışlar bizimle. O zaman biz e, beşinci olanda Celal hocam, Celal Vendi hocamız bize sınıfta kemeneyden e, marş ders verirdi. O zaman andolsun mavi asmanım sene biz Türkmeniz, onun yanında dağ başını duman almış. Bizi bunda sınıfta bunu alıştırırdı hocam e, Celal Vendi Begler. Onun yanında bugün gene bizimle hazır bulunur e, Naci Efendi, Naci Abdülkadir hocamız.
Okul arkadaşları yıllar öncesinin anılarını yaşayarak öğretmenlerine verdiği emeğinden dolayı ödüllendirdi.
Mezun oldum güzel sanatlardan, yani Fünun Cemile Bağdat'tan altmış üçte. altmış üçte tayin olanda burada bu mektepte oldum aynı. Bu mektebin adı Adalati. Ha bunlar hamdolsun talebelerim iyi. Bu takım. E, hapsiden tanıştım. altmış dörtte kurdum özünü. Milli takım ki bir destandı, büyük bir destandı bu. E, Türkmen tarihidir.